Şimdi bilgiler bize nasıl verilmiş? A büyüktür sıfırdan f a'dan sonsuza a ve sonsuz aralığından r'ye olmak üzere fx eşittir ax eksi 4 bölü x eksi a. Fonksiyonu daima azalan olduğuna göre. Azalan fonksiyon demek ne demek? Eğimi negatif demek. Eğimi negatif demek ne demek? Türev aldığımızda sürekli negatif sonuç bulacağız demektir. Öyleyse hadi f'in türevini alalım. F'in türevi eşittir. Ne olacak? Yukarının türevi çarpı aşağıdaki ifademiz x eksi a, bölmenin türevi böyle alınıyordu. Eksi aşağının türevi x eksi a'nın türevi nedir? 1'dir değil mi? Çarpı şuradaki ifademiz ax eksi 4 bölü aşağıdakinin karesi değil mi? Hadi bunu bir düzenleyelim. Şunu içeriye dağıtalım falan. Ne olacak? Ax eksi a kare eksi ax artı 4 bölü x eksi a'nın karesi. Şunlar birbirini götürdü. Son görüntümüz bizim nasıl olacak? 4 eksi a kare bölü x eksi a'nın karesi şeklinde ifade edeceğiz değil mi? Ondan sonra ben ne yapıyorum burada? Şuna bakacağım. Benim azalan olması için işlemimin negatif olması lazım değil mi? Şimdi şu aşağıya bakamam. Aşağıdan ben negatiflik pozitiflik anlayamam. Çünkü ben a'ya ya da x'e ne değer verirsem vereyim, karesini aldığım zaman sonuç pozitif gelecektir değil mi? O zaman benim işim aşağıyla değil yukarıyla. Demek ki ben yukarının negatif olduğu durumları kurcalayacağım. Şimdi öyleyse şöyle bir şey yapacağım. 4 eksi a kare küçüktür 0 olacak değil mi? Bunu karşıya gönderirsem şöyle yazmaya devam edelim. 4 küçüktür a kare. Öyleyse biz buradan nasıl bir sonuca ulaşırız? Bizim a sayımız ya 2'den büyük olacak veya a sayımız eksi 2'den küçük olacak ki şu görüntüyü sağlayalım değil mi? Yani eksi 3'ün de karesi mesela 4'ten daha büyüktür şeklinde ifade edebiliriz değil mi? Tabi bizde ne söyleniyor? En başta verilen bir bilgi var. A büyüktür 0 diyor değil mi? Öyleyse A büyüktür 0 diyor ise şuradaki işlemle bizim işimiz yok. Bizim alacağımız yer burası. Bizim A sayımız 2'den sonsuza ve 2 dahil değil şeklinde ifade edilebilir.